Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Among Us oynuyoruz. Gördüğünüz üzere bütün ekip burada. Şey burada. Eyüp, Şükrü, Eyüp, Şükrü, Emir, Onur, Burak. O kadar. Kimin post olduğunu bilmiyoruz. Kaka. Ten geçti. Purple. Ten. Tamam. Evet. Mınayk. Banana Mig'de bir impostor tabi. Kim bulmuş? Mulasak. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoyu 18.000 like gelirse bu serinin devamını çekeceğiz. Bence yapamazsınız. Zor. Yapamazsınız. Ama yine de bir deneyin. Like'ları bastır bastır bastır. Evet arkadaşlar, bastırın like'ları bastırın. Şöyle. Banana Mig'de bir impostor diyelim. Bu serinin devamı gelirse, bu video 18.000 like gelirse bu sefer PES mobil çekeceğim. Ama ben impostor değilim lan. SG lan sensin. Flashman Mig'de Betrak. Flashman o kim? Flashman nerede? Flashman. Flash'tım. Flash'tım. Bu kaka. No demiş. Tobabius Mig'de impostor. Banana Mig'de impostor. Oğlum ben değilim. Lan ben değilim. Hayır hayır. Değil misiniz? Bana verirseniz kötü olur. Hayır. Yüzümü açacağım. Burada yüzümü açacağım. Uf. 4'e 4 bana vermişler ha. Bir saniye yüzümüzü açalım. Bu değil. Bir saniye. Bir saniye.
Yüz kamerası. Tamam. Selamlar. Sara burada. Bir saniye yoksa. Hayır. Yapma. Ne yapıyor? Oh, koş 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 koş. Öldü bir kişi, öldü bir kişi öldü. Yeşil banana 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 banana. Banana abi banana. Banana make the impostor abi. Her zaman karpuz üstüsünde olan Şükrü. Ya bir sus ya. Sensin, sensin abi. Sensin abi, sensin. Nerede? Nerede bu? Sensin. Sen değilsen ben öleyim lan. Odan çıktı, elektrikte bir kişi ölmüştü. Bak şimdi de Frost diyorum diyor lan. Sensin. Frost mı? Ya mal mısınız? Bir Tobabius diyor, bir Frost diyor. Deli misiniz, nesiniz? Yes be. O beş şükürler olsun. Aa. Bittik. Evet. Black. Bir saniye. Tamam. Hepimiz vardık. Maalesef. Sensin. Sensin abi, sensin. Ne alaka lan? Sensin. Abi değil mi? O. Çünkü herkes oradayken o öldü, reportlamış. Self report.
Ya ne tweet'i ki? Abi ne top yapıyorsun? Ay. Abi aa deli mi bunlar ne ya? Ben değilim diyorum ya. Ben değilim ya. Orange. Neredesin? Bak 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 Orange. Böyle yaptık. Orange. Öldürecek misin? Ya biliyordum ya ben. Abi biliyordum, biliyordum. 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 Biliyordum oydu. Öldü ve patlıyor abi. Öldürdüler beni. Öldürdüler. Ya abi ya. Oğlum kırmızı yanıyor. Aa. Oh. Öldüm bittim ben. Ah. Ya abi ne kırmızı ya. Ghost ghost ghost. Gamyangı umgı. Abi başından bu yana 3 impostor da olmuş. Demiyalgı. Bak. Abi. Bakın Vent'ten geldi, Vent'ten geldi bu arada. Bak öldüreceksiniz. Abi ben ne yaptım size ya? Abi kimse mi fark etmeyecek bu cesedi? Bu tarafa gelseniz tamam.
O Fontera. Ben dedim. Güvenmedi bana. Değil mi arkadaşlar? Ben dedim ya ben. <laughs> Ben dedim. Ben dedim. Gelin arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Abi vallahi yes. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar ben Eyüp Şükrü impostor olacağız. İzleyin. İzleyin lan, impostor olacağım. Impostor olacağım, izleyin. İzleyin arkadaşlar. İzleyin. Impostor olacağım. Evet. Heh, Eyüp geldi sonunda. Hasta halimle video çekiyorum sizin için ya. Lütfen bir beğeni lazım. Kardeşim şimdi mi veriyorsun? Damian Gır. Umgı. Gır. Umgı. Damian Gır. Tak tak dum tak tak dum tak. Bir yanlarla haberisi. Abi, kimse gelmiyor değil mi? Abi, abi. Bu beni gördü, bu beni gördü, bu beni gördü. Bu görmesin. Lan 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 lan. Bak şimdi bittik. Abi. Abi skip vote. Skip vote abi, skip vote. Bir saniye arkadaşlar, bekleyin, ben geleceğim. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Geldim. Tobabius deme. Molan imposter diyor. İki kişi ben öldürdüm. Abi bir anda gelmedi, gördü beni ya. Haha. 4'e 4. Bir de 3. Tiye diyecek o. İşte Tiye.
Ben Emir abi bir de anlarsınız. Ben Emir. Gelin lan buraya. Öldüreceğim sizi. Abi bu niye bu kadar? Bu niye bu kadar hızlı? Nerede lan? Ay öldürecektim ya. VDS bizden arkadaşlar. Sütun mikte impost. Dalga mı geçiyorsun? Abi o ölmüş. Skip vote abi, skip vote. Deli mi bu ne? Evet. Bir saniye arkadaşlar. Ya. Ne oluyor ya? Sen git abi. Lan bir çık çık. Bir saniye bekleyin. Bir dakika bekleyin. Maalesef bir kişi aradı da. Olur böyle şeyler. Herkese merhaba arkadaşlar. Muvaltak ben VDS'yi verdim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Küçük bir sıkıntımız vardı. Telefon kapandı. Öf söyleyemedim ya. Telefon kapandı. Damian Girl. G. G. Damian Girl. Tak da da dum tak tak. Oh. <laughs> Hayır. Şöyle gidelim. Abi sıhhat penisi niye böyle yaptınız? Oo. Gel. Lan kaç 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 kaç.
İki kişi birden öldürdük. Oha! Tamam, reddet reddet, bir dur ya. Bir saniye arkadaşlar. Demet Obabius Migde imposter. Abi kişi gidelim ki. Aa, vallahi yeniyor. Vallahi yeniyor. Bir kişi gitti yani yeniyor. Bir kişi gitti yani yeniyor. Skip diyor lan. Ama nasıl oldu? O onu öldürdü, ben onu öldürdüm. Aa, Şükür ölmüş. Lan Eyüp de ölmüş. Lan. Oo. Oy oy iki. No was eşit diye. Güzel. Demyangı. Tabii. Ya. Nasıl kazandık? Ne? Eyvallah abi. Böyle yerler var sizi. Hadi bay bay. Sizinle çok oynadık. Tekrar gelin lan tekrar. Bir saniye beni çağırsınlar ya. Buradan çık. Niye buraya girdim? Lan bir dur lan. Dur arkadaşlar, ben buradan bir çıkayım. Önce onların yanına gideyim. Ya abi. Ya çık git ya. Maalesef onlar çıkmış arkadaşlar. Biz başka bir yere oynayalım. Aha. La oğlum. Alamasana ya. Allah Allah. Bir bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O oyun olmadı. Yine 8 kişiyiz. Takım kurduk. Yani başlayalım. Hadi hayırlısı. Oha! Damien Girl. Basayım mı?
Bu bir. Bu bir. Bu bir. Tamam, çözmüş. Kır onu. Öldür onu. Aslanım. <laughs> İki kişi öldürdük. Gördünüz mü? Biz biraz şeyiz ya. Aa, son kişi ölürse. Aa, son kişi ölürse 1-2 kalıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yo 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 yo. Un plaka mikte bir impostor, un plaka mikte bir impostor abi. Un plaka olmasa daha iyi ya. Un plakayı sevmiyorum. Oh be, gitti. Bye bye. Tık. Three. Ne basıyorsun ya? Abi bu her şeyi bak. Biliyordum. Biliyordum, biliyordum. Abi ben ne yaptım ha? Ya ben ne yaptım ya? Ya kardeşinin telefonundan bakıyor ya bu. Neydi ya? Neydi ya? Oynamasak daha iyiydi. Gitmiş kardeşisinin telefonundan bakıyor. Aa, bu imposter. Seni öldürmesim geliyor ya. Bir dahakisine seni öldüreceğim. Ha? Bakıyor yok toba bir virüs mü de bir imposter. Abi görmediğin şeyi niye diyorsun ya? Çık ya.
Son elimizi atıp diğer videomuza geçeceğiz. Bundan sonra iki video birden çekmiş olacağız. Grey'den. Lime. Lan ne? Kovalmıyorlar. Çok büyük. Şimdi gösterdik size. Damien G. Umge. G. Umge. Sever olmadı. Engine. Abi kasıyor. Demian. Oh! Sakın basmayın, geliyorum. Orange. Gördüğümüz burada. <laughs> Cesedin önündeyiz. Lan reportlanmıyor. Yapın görevlerinizi, ne yapalım? Reportlanmıyor. Bir saniye dedim. Evet. What the fuck? Ne oluyor? Red imposter. Semak abi, burada bir kişi ölmüş. Abi olmuyor. Olmuyor. What the fuck? Olmuyor, olmuyor. Ben çok... Ne oluyor lan? Olmuyor, olmuyor. Bile daha iyi arkadaşlar bence. Abi! Abi! What the fuck? Önümde Öldürüyor. Olmuyor. Ne oluyor? Önümde ölüyor. Ne oluyor? Abi. Bu ne oyunu mesela? Abi. Ya. Boş oynuyoruz. Oyunu 3 kişi ölmüş, biz reportlayamıyoruz. Oha. Abi ne oluyor? Nerede bayrak? Abi. Ya ne oluyor size? Oha. Ya biliyor musun impostorları? Oyun bok gibi oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonra sağdan sola tıkla tıkla. Hoşçakalın, bye.